Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ya gelsin buradan vereceğiz be ya. Gelsinler.
Yani tabii.
Hayırlı olsun diyeceğim sana.
Bölgemizi temsilen milletvekilliğine aday adaylığına başvuruyoruz. Bugün bu kararımızı açıklıyoruz. Üyelerimize kendimizi teslim edeceğiz. Karar tüm üyelerimize. Hadi. Aha, tamam. Tamam.
Şeyler aklıma geldi, anlatacağım sonra.
Anlat bakalım. Çok merak ettim.
Ben dedim bunun bir zamanlar köpeğe taşımıştım dedim.
Hadi ya. Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız? Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Çok sağ olun. Gel hoş geldin. Tam caminin karşısında işte yani başka meydan yok o Uğur Mumcu meydanı. Vekilim, çok değerli eski ilçe başkanlarım,
Şuraya geçseniz.
ilçe başkanlarım buradan daha iyi olacak. Resimleriniz orada. <laughs> Belediye meclis üyelerim, partimizde görev yapmış çok değerli arkadaşlar, diğer ilçelerden gelen çok değerli konuklarımız, partimizin çok değerli emekçileri, basınımızın çok değerli emekçileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli arkadaşlar, hiç hoşlanmadığım bir şeyle başlamak istiyorum. Önce kendimi bir anlatmak zorundayım. Aday aday olunca ister istemez bilenler var, bilmeyenler var, tanıyan tanımayan var. Kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben 1954 yılında Silivri'nin Çeltik köyünde doğdum. Politikaya, mesleğim serbest muhasebecilik, mali müşavirlik. Politikaya 1983 yılında 12 Eylül sonrası siyasi partiler ilk defa açılırken SODEP'in kurucu ilçe yönetim kurulu üyesi olarak göreve başladım. Sayın Tolat Soyaslan o dönemde kurucu ilçe başkanlığı görevini almıştı. Bize de o dönemde görev verdi. Onunla birlikte 83 yılında başladık. O dönemde parti içindeki bütün kademelerde görev yaptım. En son 87-88 yılında ilçe başkanlığı görevinde bulundum. 89 yılında olabilecek yerel seçimlerde, olacak yerel seçimlerde belediye başkanlığına aday adayı olmayı planladığımızdan görevden ayrıldık. 89 yılında ilk kez SHP'den, 94 ve 99 yıllarında Cumhuriyet Halk Partisi'nden tekrar Silivri'de ilçe belediye başkanlığına seçildim. Belediye başkanlığına seçildiğimiz bu üç dönemin ikisinde partimiz barajın altındaydı. 1994 yılında biz SHP'den ayrılarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunda görev almıştık. Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçime girdiğimde İl Genel Meclisi'ndeki oyumuz %4,5'tu. Biz burada seçim kazandık. 99 yılında bildiğiniz gibi belediye başkanlığı ve milletvekilliği seçimleri birlikte yapıldı. Yine bölgemizde genel seçimlerde Demokratik Sol Parti %32 civarında, Cumhuriyet Halk Partisi 8,5 civarında oy almışken ilçede biz belediye seçimlerinde %29,5'la
Düğmeyi arkadaşlar.
yine seçildik. 1994 ve 99 dönemlerinde belediye meclisinde iki dönemde azınlıkta olmamıza rağmen kararlarımızın çok büyük bir bölümünü diğer siyasi partili meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte oy birliğiyle çıkarıyorduk. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi son derece şeffaf, tüm kamuoyunun önünde kararları tartışıyorduk. Tüm siyasi partilerin temsilcilerini de meclise davet ediyorduk. Sivil toplum örgütlerini de davet ediyorduk. Konuşma hakkı da veriyorduk. Şeffaf bir ortamda geçince kararların da çok büyük bir bölümü oy birliğinde geçiyordu. Daha sonra Bir ayrılık dönemim oldu. Partiden ihraç edilmiştim. Üzüldüğümüz şeyler oldu. Üzücü şeyler yaşadık. Ben 2011 yılında tekrar milletvekilliğine aday oldum. Bu arada 2010 yılında yapılan ilçe kongresinde yine ilçe başkanlığı görevine geldik. 2011 seçimleri öncesi ilçe başkanlarının görevi bırakması gerekiyor diye biz de görevimizden istifa ederek milletvekili aday adaylığına başvurmuştuk. Olmadı. Bu dönemde yine bir atama ya da eğilim yoklaması düşünülseydi aday olmayı kesinlikle planlamıyordum. Çünkü merkez yoklamasıyla çok da fazla şansımız olmadığını biliyorum. Eğilim yoklamasındaki sonuçların da her zaman sandıktan çıkan sonuçların genel merkez tarafından kabul edilmeyeceğini de bildiğimiz için ancak üyenin hakim denetiminde yapılacak bir ön seçiminde aday olabileceğimizi söyledik. Bu konuda Sayın Genel Başkanımızın ve Parti Meclisi'nin vermiş olduğu bu karar bizim tekrar aday adaylığına başvurmamıza sebep oldu. Bunun en önemli sebebi değerli arkadaşlar, bölgemiz 13 ilçeden oluşuyor. Bağcılar Güngören'den başlayarak bu tarafa doğru yaklaşık 72 bin tane üyemiz var bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bu 72 bin üyeye kendimi rahatlıkla emanet ediyorum. Ben partimin üyelerine her dönemde güvendim. Her zaman en doğru kararını verdiklerine inanıyorum. Bizi seçtiklerinde de bir sebep vardır ama seçmediklerinde de hiçbir zaman küsmedik, gücenmedik. O nedenle burada da en doğru kararın verileceğine inanıyorum. Muhtemelen 150 civarında aday adayı arkadaşımız olacak bizimle birlikte. Hepsi çok değerli arkadaşlarımız. Onların içinde siz karar vereceksiniz kimin olacağına. Bizim oradaki yerimizin önemi sizin takdiriniz ne olursa olsun saygıyla karşılanacaktır. Çok fazla önemi yok. Ama sizin kararınız olacak, örgütün kararı olacak, partililerin kararı olacak. Partililer ya böyle tepeden inme merkez yöntemiyle belirlenen adaylarla tekrar temsil edilecek. O zaman da geçmişte yaşadığımız gibi sadece seçimde çalışırken, o isterken onları göreceksiniz. Ya da burada olduğu gibi arkadaşlarımız örgütten gelen insanlar, bunların görev almasıyla gerçek anlamda parti kendini temsil edebilecek milletvekilleriyle her zaman yan yana birlikte çalışma imkanı bulacaksınız.
Bu kararın ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne önemli bir başarı getireceğine, oyunu mutlak surette ciddi şekilde arttıracağına, çünkü örgütün her bakımdan partiye sahip çıkacağına bütün kalbimle inanıyorum. Bu arada böyle uzun bir ara verince heyecanlanıyor insan siyasete. Çok değerli muhtarlarımı ben unuttum baştan takdim etmeye. Hepsinden çok özür diliyorum. Dernek başkanlarımı unuttum. Yani çok saygıdeğer arkadaşlar büyük bir destekle geldiler, bize destek verdiler. Yine DİSK eski genel başkanı, şu anda Tekstil Sendikası'nın genel başkanı Rıdvan Budak da her ne kadar aday aday ama onun farklı da bir özelliği var. O da burada, onları takdim etmeyi unuttum. Bunun için de özür diliyorum. Değerli arkadaşlar, ciddi şekilde rejimle oynuyor. Rejimden şikayeti var. Cumhuriyet ilkelerinden şikayeti var. Demokrasiden, laiklikten, özgürlüklerden şikayeti var, sorunları var. İstiyor ki padişahlık rejimi kurulsun. İstiyor ki polis devleti oluşturulsun. Tek adam diktatörlüğü kurulsun. Böylece yapmış olduğu yolsuzlukların, rüşvetlerin hesabı sorulmasın. Bunlar hiçbir yerde gündeme getirilmesin. Hiç konuşulmasın. Bu amaçla bütün gücünü kullanarak tam da seçime giderken yeni bir yasa çıkarmaya çalışıyor. Aslında bu yasaya direnen diğer siyasi parti mensuplarını zorbalıkla suçlarken zorbalığı kendisi yapıyor. Partilerin tepki gösteren milletvekillerinin davranışlarının ne olacağı yasalarla belirtilmiş. Yasal haklarını kullanan insanlara kullandırılmıyor. Önüne geçilmeye çalışılıyor. Aslında bu düzen 2010'da anayasa oylamasında, referandumda bozuldu. O tarihten sonra, o anayasa değişikliği sonrası yargıyı tamamen ele geçirdi. Üniversiteleri tamamen ele geçirdi. Tarikatlarla, cemaatlerle yıllardır sürdürdüğü kucak kucağa ilişkiler sonucunda ordumuzu balyoz davalarıyla, Ergenekon davalarıyla çökertti. Üniversite rektörlerini yıllarca tutukladı. Korku imparatorluğunu zaten yarattı. Ama sonra menfaat ilişkileri sonucunda birbirlerine düştüler.
Bugün kendisine de yapılan bu tuzaklar, ordumuza kurulan tuzaklar sonucunda kendisi de şikayet etmeye başlayınca işte bugün yaşadığımız sıkıntıyı yaşıyoruz. Elbette cemaatin devlet içinde devlet oluşturulmasını asla kabul etmiyoruz. Hiçbir şekilde bunu tasvip edebilmemiz mümkün değil. Ama ona fırsatı veren bu AK Parti iktidarıydı. Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığında yürüten AK Parti iktidarıydı. Ülkemizi bu duruma getiren, ordumuzu güçsüz bir duruma düşüren bu AK Parti iktidarının bu davranışlarıydı. Şimdi bunlara dur demenin yolu 7 Haziran'da geçiyor. Çok teşekkür ederim. 7 Haziran belki de Cumhuriyet tarihinde son demokratik seçim olabilir değerli arkadaşlar. Bunu bir korku imparatorluğu yaratmak adına söylemiyorum. Ama eğer AK Parti anayasayı değiştirecek çoğunluğu eline geçirir, arzu ettiği değişiklikleri yapar, başkanlık sistemini getirirse bundan sonra bugünkü gibi bu demokratik seçimleri belki bir daha yapma şansımız olmayabilir bizlerin. O amaçla biz bütün kırgınlıkları, gücenmişlikleri bir tarafa bırakarak tüm küçük büyük partiler bakmadan AK Parti karşısında güçlerimizi birleştirmek zorundayız. Bu seçimde ne olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak durumundayız. Belki bir daha bunları konuşamayacağız, bir daha konuşturulmayacağız. Hepimize çok fazla iş düşüyor bu nedenle. Kendini güçlü gösteren bu iktidar aslında son Süleyman Şah türbesi olayıyla da acizliğini ortaya koydu. Yağıp gürleyen bu iktidar, el uzatanın elini kırarız, misliyle karşılık veririz diyen iktidar, 1000 yıldır o Suriye topraklarında ne badireler atlattı bu ülke o ilişkilerde ama o türbelere hiç dokunulmamışken, bugün ne yazık ki o türbeyi oradan kaçırıp Türkiye sınırlarına getiriyor ve bunu yine ne yazık ki bir zafer edasıyla ülkemize anlatmaya çalışıyorlar yandaş medyayla. Oysa bunun öyle olmadığı belli. Burada yapılan aslında bırakıp kaçma. Nasıl ki ülkenin doğusunda, güneydoğusunda bugün ordu ve polisin etkisi tamamen bitmişse, polis oralara giremiyor noktasına gelmişse, işte Süleyman Şah Türbesi'nde yaşananlar da bunlar.
O nedenle 7 Haziran seçimlerinde hepimizin çok daha fazla sadece oy vererek değil, onun da ötesinde hepimize düşen görevleri yerine getirmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi geçmişte parlamentoda görev yapan arkadaşlarımızdan hep şikayetçi olduk. Yeterince sorunlarımızla ilgilenmediler. Bizi dinlemediler. Aradığımızda ulaşamadık. Kendileriyle irtibat kuramadık. Sadece seçimden seçime kendilerini görüyoruz dedik. Çünkü size karşı hesap vermek durumunda değillerdi. Onu genel merkez belirliyordu. Onlar da genel merkezle ilişkilerini doğru götürmeye bakıyorlardı. Ve de parlamentodaki çalışmalarında da çok verimli olduklarını da söyleyemeyiz. Bugünlerdeki tavırlarını görüyoruz. Seçim yaklaşınca büyük bir hareket başladı. İsterdik ki bu direniş hareketleri henüz Cumhuriyet'in temel ilkeleriyle bu ölçüde oynanmadan 3 yıl, 4 yıl önce de olabilsindi, 1 yıl önce de olabilsindi. Sadece seçim zamanı olmasın. İşte şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu partinin adaylarını belirlemede örgüte vermiş olduğu bu yetkiyle adayları sizler belirleyeceksiniz. Orada mücadele edebilecek, halkın sorunlarını gerçekten en iyi şekilde temsil edebilecek, anlatabilecek, orada demokratik kavgayı en iyi şekilde verebilecek, gerekirse hayatını ortaya koyabilecek kişileri siz seçeceksiniz. Göreceksiniz ki sizin ön seçimde belirlediğiniz adaylarla parlamentonun gücü çok daha fazla artacaktır. Hem sayısal olarak artacaktır, hem de oradaki mücadele gücü çok artacaktır. Mevcut iktidara karşı büyük bir mücadele verebilmek illa çok sayıda milletvekili olmuyor. Bunun örneklerini geçmişte yaşadık. 1960'larda İşçi Partili bir avuç milletvekilinin mevcut iktidara karşı nasıl bir direniş sergilediğini, nasıl bir mücadele verdiğini bugün hala konuşabiliyoruz. Eğer halka yakın, halka hesap veren milletvekillerini seçtiğiniz takdirde de Cumhuriyet Halk Partisi'ni hem iktidara taşımış olacağız, hem de orada çok daha başarılı bir yönetimi kurmuş olacağız. Bu duygularla hepinize geldiğiniz için, destek verdiğiniz için, katkı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Arkadaşlar, bugün bu toplantıyı burada yapmamızın sebebi ilk toplantımızı partide yapalım. Bunun bir anlamı var dedik. Daha sonra elbette salon toplantılarında birlikte olacağız. Daha ferah ortamlarda birlikte olacağız. Onun için bir kere daha sizlerden özür diliyorum. Toplantıyı kapatmadan önce de bugün bizi onurlandıran diğer aday adayı arkadaşlarımızı da bir tanıtmak istiyorum. İzniniz olursa. Sayın bölgede görev yaptı. Taşkan Uysal yine son dönem İl Yönetim Kurulu üyeliği yaptı. İl Başkan Yardımcılığı görevinde bulundu. Çatalcalı'dır kendisi. Rıdvan Budak Başkanım da az önce söylediğim gibi Tekstil Sendikası'nın genel başkanlığını yaptı. Halen özür dilerim yapıyor. DİSK'in de eski genel başkanı. O da yine geçmişte milletvekilliği görevlerinde de bulundu biliyorsunuz. Dilruba hocamı zaten tanıyorsunuz. Dilruba hocam hem kadın kollarında hem ilçe yönetiminde hem kent konseyinde önemli görevler yaptı ilçemizde. Ali Başkanım yine Büyükçekmece İlçe Başkanlığı görevinde bulundu. Partimizde her zaman çok önemli görevlerde bulundu. Doktor olarak da görevlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Tamam mı? Dilruba hocam kaldı. Biraz iç içe girebiliriz. Hayırlı olsun. Bu kimin? Başkanım. Bu kimin?
Başkanım. Başkanım. Bir geniş bir
Muhtarlarım falan.